Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Selamlar.
Bugün yanımda Tell us about yourself.
Emre Kalfa, merhaba. Ben Emre Kalfa. <laughs> Wow.
Wow.
yirmi üç yaşındayım. Ankara'da yaşıyorum. Flow Studio Ankara'da.
Ben senden büyük müyüm?
Büyüksün.
Bro, what the?
Sen yaşındasın.
yirmi beş.
yirmi dört olacağım.
Hala büyüyorum.
<laughs> Flow Studio Ankara'da da hip hop eğitmenliği yapıyorum. Öyle. Çok da bir şey yok anlatacağım. Şimdilik en azından.
İşte bu seride Türkiye'deki farklı dansçılarla kendini kanıtlamış ve bir community'yi lead eden, doğru mu diyorum? Doğru.
Bence doğru. Doğru yani.
<laughs> Lead eden kişilerle sohbet gibi bir şey.
<laughs> Hı hı.
Bir tık da insanların sana sormak istediklerini tahmin edebildiğim için öyle şeyler de soracağım.
Hmm. Hmm. Cool.
Başlıyoruz.
Cool.
Mikrofonum yok prodüksiyon olarak.
Şurada ağacı konuş.
Birinci sorumuzla başlıyorum.
<laughs>
Sevgilim var. <laughs>
No.
<laughs> Şaka tabii ki de böyle şeyler konuşmayacağız.
<laughs> No.
Şimdi sen Ankara'da doğdun, büyüdün, değil mi?
Hı hı. Yes.
Ankara'da yaşıyorsun.
Yes.
Şimdi birçok insan diyor ki benim olduğum yerde dans yok, benim dans imkanım yok, İşte keşke ben de sizin yerinizde olsaydım. Bu şekilde ben bahane diyorum bunlara. Bahane üreten insanlara ne söylemek istersin?
Hı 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 hı.
Sen kendini nasıl geliştirdin? Ankara'da dans ne durumda?
Okey. Çok iyi. Hmm. Şimdi şöyle bir durum oluyor. Bu da bu çok şehirden şehire de değişen bir şey. Ne olursa olsun.
Correct.
Eğer gerçekten istiyorsan o kadar fazla kaynak var ki ulaşabileceğin. O kadar fazla stüdyo, o kadar fazla şehir. Ya bunun sonu yok. İstemekle başlıyor sadece. Bir tık gözümüzün önünde olsun istiyoruz her şey ama öyle olmuyor. Öyle olmayınca da biraz uğraşmak gerekiyor. Uğraştığın zaman direkt sonuçlarını alıyorsun aslında. Onun için bir yerden başlamak gerekiyor yani sadece. Ankara'da da dans yeni yeni e, geliştiğimizi düşünüyorum. Başta herkes farklı farklı yerlerdeydi. Ama şimdi komünite oluşmaya başladı. Bu komüniteyi de büyütmeye çalışıyoruz hep birlikte.
Ya.
Ya.
Şimdi sen dansçısın, değil mi?
Hı hı.
Ben de. Hani eskiden dans ediyordum, böyle hoşlaşıyordum falan, ders alıyordun.
Hı hı.
Ne oldu da dansçı olacağım dedin? Yani bunun maddi ve manevi bir takım yükümlülükleri var.
Hı.
Dansçı olacağım demek iddialı bir hareket.
Hı hı.
Bu iddialı hareketi, o sorumluluğu almakta ne yaşadın da bir anda okey oldun?
Hı. Ben de şöyle oldu. Ben normalde tıp okumak istiyordum. Doktor olmak istiyordum.
Ben de yemin ederim ben de.
Çok bambaşkaydı yani gelecek planlarım. Ama ondan sonra gerçekten sadece dans derslerine de çok eğlendiğim için ve hani hep severek gittiğim için ve bunu da insanlara göstermeye çalışırken de bana elime bazı fırsatlar gelmeye başladı.
Same.
Eğitmenlik teklifleri olsun vesaire.
Hmm.
Ben de böyle şey oldum. Deneyeyim, bir deneyeyim yani.
Deneyim.
Belki de seveceğim. Sonrasında çok sevdim. İlk dersinden sonra dedim ki tıp falan yok. Direkt dans.
Aynı ben. Demek ki böyle oluyor.
Dansçılık, dans eğitmenliği, aynen.
Peki niye hobi olarak yapmıyorsun? Yani niye tıp okuyup yanında dans eğitmenliği yapamaz mısın?
Yani bence hak verirsin ki bir kere o zehri aldın mı danstan?
Virüs virüs.
Virüs yani. Kaçamazsın. Çok zor. Bütün planların değişmeye başlıyor. Dansta git geliştikçe, kendini tanıdıkça bütün planların değişmeye başlıyor ve bunu durduramazsın. Durduramıyorsun yani.
You can.
Zaten duruyorsa dansçı olmazsın yani.
Yani muhtemelen.
Bende de çok benzerdi bu arada. Ben de böyle tıp okuyacağım falan diye girdim.
Hı hı. Çok iyi.
Sonra ben de dedim ki yok ya. Ama yine okuyayım falan dedim. Bir tur okudum ama yemedi yani.
Ya ben de tıp okumaktansa dedim bari en azından biyoloji okuyayım. Biyoloji okuyorum şu an hala. Aynen.
Gerçekten mi?
Mezun olmaya çalışıyorum. Umarım olacağım.
İnşallah olursun ve bırakırsın.
Umarım. Umarım. <laughs>
Şimdi sana herkesin kafasındaki o soruyu soracağım. Kendini tekrarladığını hissettiğinde ne yapıyorsun?
Hmm. Boom. Yani bence şöyle bir şey var.
Hissediyor musun böyle diyormuş ki ya ben hiç tekrar.
Yo yo, bence herkes tekrar ediyor zaten. Ve hani tekrar edilmesi sorun değil. Ben sadece mesajı değiştirmek gerektiğini düşünüyorum hareketlerdeki.
Hmm.
Yaptığın hareket tıpatıp aynı olsa bile verdiğin mesajla da aslında değiştirebiliyorsun e, o tekrar hissini. Ama bence tekrar etmek okey. Ama baştan sona her şeyi tekrar etmek de kötü tabii ki. Yani üstüne sürekli farklı soslar dökmen gerekiyor bence aslında yani. Diyeceğim şey o.
Nasıl dökecekler bu sosu?
Hmm. Bence şöyle olmalı. Biraz bence araştırma geliştirme yapması gerekiyor dansçının. Yani şunu yaptım nasıl oldu?
Hmm.
Şunu şöyle yapsam nasıl olur? Bunu böyle yaptım ı-ı, olmadı. Ama olmadı deyip de çöpe atmak da saçma. Olmadı, bunu böyle değiştirebilirim vesaire diye diye. Hep böyle bir laboratuvar kafasında olmak gerekiyor aslında. Bir şey deniyorsun, bir şey deniyorsun olmuyor. Başka zaman denerim. Bir şey deniyorsun, bir şey oluyor. Biraz daha üstüne gideyim diye diye oluyor bence. En azından ben böyle yapıyorum kendi antrenmanlarımda.
Bence de. Ben şöyle bir şey fark ettim. Nasıl gelişeceğim diye sorgulayan kimse gelişmiyor ama bunu önemsemeyip her gün araştırıp gelişen herkes gelişiyor.
Kesinlikle. Aynen. Ya, aynen.
Çünkü böyle sorgulanacak böyle matematik değil yani. Ne kadar vücudunu çalıştırırsan o vücut gelişiyor yani.
Hı hı. Aynen. Bir de ben mesela öğrencilerime şey aktarmaya çalışıyorum hep. Hep böyle çok dikkat ettiğim bir olay yani. Kendimi geliştireceğim diye bir sonuç odaklı olmaktansa o süreçten keyif almak, o sürece odaklanmak zaten asıl olay orada başlıyor. Yani dans antrenmanının işte sonucunda işte böyle olmam lazım değil. O antrenmanı yapıp o süreci yaşayıp sonrasında belki de bambaşka bir yere gidecek dansın. O süreçten keyif almak daha önemli. Ben öyle olduğunu düşünüyorum yani en azından.
Peki Emre Kalfa, ailen senin dansçı olmanı destekliyor mu?
Hep destekliyorlardı. Benim ablam dansçı, çok şanslıyım.
Hmm.
Bayağı şanslıyım.
Hmm.
Ablam balerin, bale eğitmeni aynı zamanda. Annem dans aşığı, babam müzik dans aşığı. Onun için her şey çok kusursuz gitti yani benim için.
Oba. Sen.
Ama mesela şöyle bir şey oldu, onu da söyleyeyim yani.
Heh.
Karşılarına ben dans eğitmeni olacağım, dansla alakalı bir şeyler yapacağım. Bunu çok sahip çıkarak söyledim. Eğer böyle çok üstünkörü söyleseydim belki de umduğum gibi olmayacaktı ama hani nettim hedefimde. Onun için daha da okey oldular diyebilirim yani.
Hmm.
Senin ailen? Ben sana sorayım bir de biraz.
Benim, benim ailem beni destekledi dönem dönem. Ama benimki sancılıydı birazcık.
Hmm.
Benim ailem dansçı olmamı istemedi. Yalan yok.
Hı hı.
Benim annem güzelce mesleğimi alayım. Benim ev arkadaşım var Aslı Kösen, biliyor musun bilmiyorum.
Kurumsalda çalışıyor.
Hmm.
Böyle annem bazen bize geliyor. Aslı'yı böyle mini elbiseni giymiş, böyle ceketini giymiş.
<laughs>
İkimiz de evden çıkacağız. İkimiz de iş kıyafetlerimi giymişiz. Ben de böyleyim. Annem diyor ki bak ne güzel iş kıyafetlerini giymiş diyorum. Anne ben de iş kıyafetlerimi giydim. Yani aynen her zaman şey isterler. Hani iyi bir kurumsalda çalışayım, böyle sigortam yatsın, maaşım ayın biri geçsin filan.
Hmm.
Dönem dönem destekliyoruz ama bunu yaparsan ben onu böyle yapana kadar sancılı sancılı sonra kazanıyorum okulu.
Hmm.
Biraz rahatlıyorum. Sonra o okulun sonuna doğru geliyor. İşte mezun oldum böyle
Hmm. Ha. <laughs>
oluyor. Şu an biraz rahatladığımız bir dönemdeyim ama şu an gerçekten pes ettiler demeyeyim ama hani saygıyı yüzde doksan beşe çıkarttık tamamen.
Saldılar. Aa, süper.
Peki korkmuyor musun gelecekten? Dansçı olarak kırk yaşındaki Emre'den korkmuyor musun yani?
Hmm.
Hiç bunu düşünmüyor musun? Hani kör kütük gidiyor musun?
Çok iyi soru. Biraz bekleyeyim. <laughs> Özellikle yaşadığımız ülkeden dolayı da planlamıyorum şimdilik.
Gideceğim mi bu ülkeden?
En azından şu anki planlarım içerisinde yok yani. Sadece ya bir tık böyle şey korkusu oluyor tabii ki, yaşlandığım zaman ne olacak, eskisi gibi olabilecek mi vesaire. Ama yani ben bu hevesimi ve ilgimi devam ettireceğimi düşünüyorum. Hangi yaşıma gelirsem geleyim. Belki o zaman çok dans edemeyeceğim belki ama çok daha fazla ettirebileceğim diye düşünüyorum insanları. Her şey olabilir. Ben bu işten çıkmam yani uzun bir süre.
Aynen.
Ölene kadar falan.
Aynen, aynen, aynen.
Devam yani.
Buna ben de kendime de sordum bu arada sorumu.
Hı hı.
O yani dansçı olacağım deyince on yıl sonra ne yapacaksın?
Aynen.
Bro, what the fuck? That's my girl. Come here girl.
Gel gel.
Oh my god. Diyorduk ki kırk yaşında ne olacak?
Ne olacağız?
Onu konuşuyoruz.
<laughs> Mesela.
Pink yap.
Poppin' Pink.
kırk yaşında kendini dansçı olarak vücudun dans edemediğinde ne yapmayı planlıyorsun? Dansçısın sen, ne yapacaksın ha? Hiç düşündün mü bunu?
Mesleğimi yapmak istiyorum.
Reklamcılık.
Aynen. Öyle dedin ki yani kırk yaşında ben dans edebileceğimi düşünüyorum hala. Teşekkürler.
Ve sigort yani öyle bir dünyada de, yani anlatamıyorum. Şu anda ben kurumsalda çalışsam doksan üç yaşında emekli olup kazandığım bütün parayla hayatı ölene kadar yaşayacağım bir ev tutup on, yani böyle bir hayat istememek suç mu? Yapacak bir şey bulurum. on yedi yaşında buldum, yirmi yaşında buldum, yirmi beş yaşındayım. Bugün de buluyorum. Ve biz gençler olarak pandemi atlattık.
Her şeyi atlattık ya.
Çok kötü günleri atlattık ve ben hepsinde dans edecek bir şey buldum.
Her yerdeyiz.
Sadece dans edip yani birçok şey yapmaya çalışıyoruz zaten. O dünyaya girdiğin zaman survive etmenin bir yolunu buluyorsun.
Kesinlikle.
Hayatımda ölene kadar bounce yapacağım demiyorum zaten. Şu anda bundan keyif alıyorum, eğitmenlik yapıyorum.
Hı hı.
Sadece hayatımda bu dans, kamera, hareket, ter, kan, gözyaşı yani bunlar olsun istiyorum genel manada.
Yes.
Bunu Böyle söyleyebilirim.
Çok iyi cevap.
Beğendim.
Çok iyi cevap.
That's my cevap. Bir sonraki soruya geçiyorum. Dansın üzerinde baskı yarattığı oluyor mu? Bir battle'a girdin ya da bir yerde ders veriyorsun.
Hmm.
Partiye gittin. Üzerinde iyi değilim baskısı falan hissettiğin oluyor mu?
Hmm. Çok iyi soru yine. Sorular çok iyi ya. Bence herkes ister istemez bu baskıyı hissediyor biraz. Özellikle bu işte biraz daha bilgi kazandıkça, bir şey öğrendikçe baskı artıyor. Aslında bu baskıyı azaltabilecek bir stilde yapıyoruz. Hip hop kültüründeyiz. Peace, love, have it, having fun, unity. Ama bazen bu unity böyle çok dağılabiliyor. Ya da böyle gerçekten bir şeyler başardığın zaman unity'ye dahil oluyorsun maalesef. Böyle şeyler olabiliyor gerçekten. Onun için çok mantıklı bulmadığım bir baskı bence her dansçı hayatının belli bir anında dans kariyerinde yaşıyor. Ee, ben de yaşadım yani. Ama artık yaşasam bile çok umurumda değil. Tecrübe diye bakıyorum her şeye. Onun için çok sorun olmuyor. Peki ya sen? <laughs>
Ee, ben iki tür baskı olduğunu düşünüyorum. Biri toksik baskı, biri gerçekten geliştiren baskı.
Hı hı.
Ben Türkiye'deyken bazı yerlerde, bazı ortamlarda, sırf Türkiye diye kısıtlamayayım, bazı toksik bir baskı hissediyorum. Yargılanmak, benim hareket kalitemi sorgulamak. Niye? Ben dans fabrikada eğitmenlik yapıyorum.
Hı hı.
Benim hatalarımı bulmak, onların altını çizmek. Ya ben insanım. Biliyorum dünyanın en iyi dansçısı olmadığını, bir olmadığımı.
Hı hı.
Yani biliyorum. Okay, chill bro. Dünyanın en iyi koreografilerini yapmadığımı da biliyorum. Ama ben çalışıyorum. Yatırım yapıyorum kendime.
Kesinlikle.
Gelişmek istiyorum ve benim bir alıp veremediğim yok. Dünyanın en iyisi olmak gibi bir derdim de yok. Senden daha iyiyim de demiyorum. Sadece paylaşmayı, bildiklerimi benden bir tık daha az tecrübe etmiş insanlara göstermeyi ve onlardan öğrenmeyi seviyorum.
Hı hı.
Bu toksik baskı. Hani bak iyi yapamıyor, ben ondan daha iyiyim, o eğitmen ben değilim ama ben... Bro! Tamam, en iyi sensin.
En iyi kim ya? Hani öyle bir şey öyle bir şey var mı ki?
En iyi kim? Aynen. Bir şey değil yani o.
En iyi dansçı diye bir şey yok ki zaten.
Dans ediyoruz. Hareket ediyoruz.
Yani en iyi herkesin herkesin zaten groove'u, mesajı, her şeyi farklı. En iyi diye bir şey zaten yok yani.
Bu toksik baskı var.
Hı hı.
Bir de geliştiren baskı var. Bu nasıl bir baskı? Bunu ben genelde yurt dışına çıktığımda çok yaşadım. Özellikle bu son gittiğim Fransa'da falan da yaşadım. Adamlar o kadar savaşıyor ki yani ellerinde not defterleri, böyle altmış kişinin olduğu bir sınıf, herkes ter akıyor bilmem ne.
Hı. Hı hı.
Ve sen o an yakalayamıyorsun koreografiyi ve herkes yakaladığını hissediyorsun.
Hı hı.
Ve onlar gibi olmak istiyorsun ve o an bir baskı hissediyorsun. Bunu anlamam lazım, almam lazım.
Hı hı.
Hoca mesela session yapıyor, arada dolaşıyor. O an bir baskı hissediyorum.
Hı hı.
Şimdi beni izleyecek falan diyor.
Hı hı. Hı hı.
O baskıyı seviyorum. O seni pushluyor.
Evet. Konfor alanından çıkardığı için o baskı güzel.
Aynen. Kan Fabrika'da öyle asistanlık yaptığım zaman sahnede o gün çok baskı hissettim ama dünyanın en güzel baskısıydı. Çünkü o gün kaslarımı hissettim yani.
Çok iyi.
Dört gün ayağa kalkamadım bir, bir dersten sonra. Hatta audition'da o koreografiyi verdik. Aradan yedi ay geçmiş ve ben koreografiyi unutmamışım. Kasım nasıl bir aldıysa o koreografiyi, müzik gelince geldi yani.
Direkt hafıza. İyi.
Keşke biz de unutmasaydık. <laughs>
Böyle baskıları da seviyorum. Bunun işimin bir parçası olduğunu kabul ettim.
Hı hı.
Ama hangisini kendime artı olarak alacağımı ve hangisiyle arama duvar öreceğimi de zamanla öğrendim. O yüzden that's life.
Evet, zaten bunu tecrübe etmeden de fark edemiyorsun. Benzer şeyleri yaşamışız. Ben de şu an öğreniyorum <laughs> yani. E, işin böyle biraz daha koreografi eğitimi tarafında yetiştikten sonra işin daha freestyle, battle taraflarına girmek isteyen insanlar için böyle çok bir ön yargı duvarı var gerçekten.
Evet.
Ve ön yargı duvarını önemsemeyip bir şeyler yapmak isteyen insanların da oraya alışma süreci çok sancılı oluyor. Ee, aslında tam tersi, yani buradan random bir insan gelse bizimle antrenman yapmak istese onu direkt alıp bağrımıza basmamız lazım. Hem özellikle böyle zor bir geçişi yapıyorsa, koreografi freestyle dünyalarına girişmek istiyorsa sarılmamız lazım yani aslında o kişiye, itmektense.
Yeah. Çünkü sen koreografiyi o kadar iyi alamıyorsan ve çok iyi freestyle yapıyorsan ben sana öyle yapmam.
Yani.
Dersime girdiğimde seni yargılamam yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Son soruma geliyorum.
Let's go.
Şöyle bir cümle var. Freestyle yapamıyorsan dansçı değilsindir. Sen bu koreografi, freestyle falan ne düşünüyorsun? Dansa bakış açın ne yani?
Sorular çok iyi ya. Çok iyi. Sadece koreografi eğitimi alarak kendi bedenini, kendi tarzını bulman biraz uzun sürebiliyor. Çünkü sadece ya da birkaç tane eğitmenin yarattığı bir şarkıya, iki şarkıya yaptığı hareket bütününden bir şeyler öğrenmek keyifli, geliştirici ama bence biraz daha uzun bir süreç. Ee, o eğitmenin gösterdiği şeyleri alıp biraz daha kendin yoğurursan ve freestyle'ını da eklemeye çalışırsan daha da geliştireceğini düşünüyorum. Yani cevabım şu aslında. Bence her dansçının freestyle dünyasına girmesi gerekiyor. Kendini keşfetmesi gerekiyor ki daha da derinleşsin dans konusunda. Öyle olduğunu düşünüyorum. Sadece koreografi eğitimi arka koreografi yaparak da hayat geçer. Ama bence kendin gibi hissetmeyeceksin çok fazla o, o koreografiyi yaparken. Öyle olduğunu düşünüyorum. Peki ya sen? <laughs>
Ee, söylediğine katılıyorum. Tıpatıp aynısını söyleyebilirim. Ek yapabilirim sadece. Ee, ben şöyle düşünüyorum. Hiçbir dansçı dünyada hiçbir şey yapmak zorunda değil. Yani sadece sahneye çıkmayı seviyordur ve ne freestyle ne hip hop koreografisi umurunda değildir.
Hı hı. Hı hı.
Biri sadece Vogue yapmayı seviyordur ve tek umurunda olan şey Vogue Ball'dur.
Hı hı. Tabii ki.
Canınız nasıl istiyorsa, dünyada kaç dansçı var düşünün.
Hı hı.
Biri sadece TikTok yapmayı seviyordur ve TikTok'tur. Kendine dansçı, bro. Ne istiyorsan onu yap. Ama freestyle yapmanın senin kendini keşfetmende her ne yapıyorsan ol çok önemli olduğunu ben de düşünüyorum.
Hı hı.
Vücudunun gidebileceği maksimum noktalarını uzun freestyle session'lar sonrasında çok fazla arttırabiliyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yaratıcı koreografide de geliştiriyor. Yaratıcılığını artıyor çünkü.
Hı hı.
Dansçı bence dans etmeyi seven, o sanatı seven Ve bundan bir noktada maddi olarak da geçinen kişidir.
Kesinlikle. Hı
Bir sürü soru sordum. Biraz kendimizce dansı yorumladık.
Çok iyiydi. Hı hı.
Siz de dansçı olun arkadaşlar.
Benim ama bir tane daha sorum var. Uygun görürsen. Şimdi bunu şehir dışında, İstanbul dışındaki dansçı arkadaşlarım için daha çok soruyorum. Dans Fabrika'daki bir dansçı, bir eğitmen bir günü nasıl geçiriyor Dans Fabrika'da? Böyle çok özet şekilde de bunu anlatabilirsin. Bunu insanlar merak ediyor çünkü. Burada ne olup ne bittiğini.
Damn.
Tabii tabii. Burada ne olup ne bittiğini insanlar merak ediyor. Onun için ben de anlatmanı isterim.
Okey. Şimdi Dans Fabrika arkadaşlar on ikide açılıyor. Eğer provamız yoksa on ikide önce genel olarak gelmiyoruz buraya. De kimse gelmez genelde. Sonra böyle iki üç gibi, evet kimse olmaz.
İlk geldim kimse yoktu. <laughs>
Sonra iki üç gibi yavaş yavaş insanlar gelmeye başlar. Bazı kişiler antrenman yapar. Bazı kişiler koreografilerini çalışır. Ufak ufak hub'da herkes dans eder. Mesela biz Emre ile iki buçuk üç gibi kendi koreografimizi yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Biri yanda ısınır falan.
Hı hı.
altı sularında dersler başlar. altı gibi kalabalıklaşır burası. Dersten önce herkes dans eder. Herkes sohbet eder.
Evet.
Burası dolar. on bir buçuk sularına kadar bir dans dersleri şeye hakimdir. dört stüdyomuz var. Genelde dördü de böyle bir dört ile on bir arası dolu olur. on bir gibi yine prova yoksa herkes buradan gider. Ben Dans Fabrika'da bir günümü vloglarım eğer böyle bir şey varsa sizin için.
Bence yap.
Bayağı sabahtan akşama kadar.
Bence yap. Cevabın.
Guys, umarız bu videoyu beğendiniz. Emre'ye gerçekten teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim asıl.
Buraya kadar bu video için gelmedi tabii ki de. Başka bir şey için geldi ama gelmiş.
<laughs>
Çektik. Ee, bir sonraki konuğum kim hiçbir fikrim yok ama onu da izlersiniz. Çünkü bence çok güzel videolar. Ee, umarım beğendiniz. Bu kanala abone de olursanız sevinirim.
Let's go.
Çünkü çünkü olursanız sevinirim yani.
Keyifli olur.
Ee, başka sorularınız varsa yorumlara yazın. Diğer konuklarıma onları da sorarım.
Yes, yes.
Beğenirsem. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Workshop'umuzu vereceğiz birazdan.
Evet, let's go.
Let's go.
Peace out. Bye.